Bugün seni birileri üzer. Sen bir köşede kalbin kırık onları izlersin. Bir bakmışsın, bugün seni mutsuz edeni bir başkası mutsuz etmiş. Hayatın içi de böyle. Farkında olmadan seni tanımayan insanlar gelip senin intikamını almış. Bilemeyiz ama belki de ilahi adalet budur. Böyle işliyordur. Şu zamanda eski vefayı arama sakın. Çünkü devir arkadan konuşup yüzüne gülenlerin, seni kırıp döktükten sonra gönül almayı bilmeyenlerin ve layığından fazla değer görüp kıymet bilmeyenlerin devri. Bu insanlar açtıkları yaradan mutlaka yaralanıyorlar. Ettiklerini buluyorlar. Kim bilir, belki de ilahi adalet budur. Ve sonra pişman oluyorlar. Çünkü bir tek üzülen üzmemeyi bilir. Onlar hiç üzülmediler ki. Artık birçok şeyi geride bıraktım. Mesela anlaşılmak gibi bir derdim yok. Ve sürekli kendimi tekrar eden kelimelerim yok. Kimsenin hatasını yüzüne yüzüne vurmuyorum. Hatasını göremeyen insanlardan bir beklentim yok. Evet, yine de gönül kapım ardına kadar açık. Ama kadir kıymet bilmeyenlere davetim yok. Dualarım sadece sevdiklerim içindir. Çünkü onlardan başka bu dünyada servetim yok. Unutma dostum. Güzel olan her şey iyi değildir. Ama iyi olan her şey güzeldir. Demek ki neymiş mesele? Mesele iyi olmak ve iyi kalmaktı. Kötülere gelince hiçbir şey elde edemediler. Yarınları da kalpleri de karanlık içinde. Kim bilir, belki de ilahi adalet budur.